Az çok çıkarım yapabiliriz o zaman. Bir derdimizi paylaştığımız zaman karşımızdaki kişi bize nasıl hissettiriyor kısmına bakarak.
Hı hı.
Yani oradan ayrıldığımda nasıl hissediyorum?
Bakın. Aynen.
Derdimi paylaştım. Çözüm de beklemiyordum yani. Çözüm sunulmasını da beklemiyordum ama yanından bir de üstelik daha da huzursuz ayrıldım.
Evet, bu.
O zaman gerçekten anlaşıldığım bir ortam mı var? Yoksa üstüne biraz daha eleştirildiğim, suçlandığım, çok böyle üstü örtülü şekilde de verilebiliyor bu mesajlar. Ya da hiç dinlendiğimi hissetmediğim bir ortam mı var? O da karşımızdakinin bizimle nasıl bir ilişki kurmak istediğini de gösteriyor.
Evet.
Yani çok yakın olmak istemiyor olabilir. Bizim derdimize biraz daha anlayışla yaklaşmayarak o mesafeyi her zaman koruyor. Evet.
Bencil birisi olabilir.
Ya da bencil olabilir.
Aynen.
Yani bu mesafede durmaya çalışabilir.
Hı hı. Aynen.
Oradaki mesajları okumak da bizim sürekli bu kişiden anlaşılma beklentimizi sürdürmememiz açısından da çok kıymetli.
Ha, burayı çok önemli ve çok güzeldi bir hadis-i şerifle aslında, değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel. Sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmalı. Ne kadar harika, değil mi?
Evet.
Biz burada baktığımız zaman, yani ben kendi ihtiyaçlarımı gördüğüm gibi başkalarının ihtiyaçlarını da aynı kendi ihtiyacım gibi gördüğümde aslında tam çok güzel bir dini perspektifte durmuş oluyorum. Şimdi bizim buralarda dediğiniz gibi hangi ortamlarda bulunuyorum, hangi ilişkilerde bulunuyorum ya da ne tür bir evlilikte bulunuyorum kısmı da zor sorular ama bunlar önemli. Ben sürekli o kuş misali hani cam duvara çarpıp düşüp çarpıp düşüp yaralanıyorsam benim o artık ritmi ya da uçmayı farklılaştırmam lazım. Başka bir kapı arıyor olmam lazım. Orada ihtiyaçlarımı ne kadar görülüyor ya da ihtiyaçlarımı anlattığımda bu seninki de dert mi? Mesela eşler arasında bu çok olur Nihan Hanım. Yani lütfen bu cümleleri kullanmayın oğlum, bu çok tehlikeli cümleler. Yani sen bunu dert ediyorsun ama valla ben nasıl bir aileden geldim hiç bilmiyorsun. Ben bunları yaşadım. Şimdi herkesin acısı kendisine. Bir de bazen böyle vardır ya, acı yarıştıran insanlar. Şimdi birisi çocuğunu kaybetmiştir. Onun için büyük acıdır. Çok şey yani, bunu asla yadırgamıyoruz. Öbürsü babasını kaybetmiştir, annesini kaybetmiştir. Seninki de acı mı? Bu empati dinlemesi ya da empati cümlesi değil. Ne olur eşler arasında da bunu yapmayın. Herkesin biricik parmak izi gibi bir dünyası var. O dünyanın içerisinde kendi acıları var, kendi dertleri var, size anlatıp anlatmadığı milyon tane hikayesi var. O yüzden eşimiz bize bir şey anlattığında sadece dinlemek ve anlaşıldığını hissettirdiğimiz bazı kelimeler ve cümlelerle duygusunu şey yapmak ve belki şöyle bir soru: senin için bir şey yapmamı ister misin? Bu kadar, bu kadar. Ya basit aslında, çok da zor değil, bu kadar karmaşık değil. Ben şeylere, eş taraflarında genelde erkeklere söylüyorum. Bunu söyledim hocam diyor, bu kadar basit mi diyor. <laughs> Yani sadece dinleyeceğim mi diyor. Sen gerçekten diyorum, gerçekten basit.
Yani çok zor yerlerde arıyoruz çözümü, değil mi?
Şey gibi, ha çözüm, hep çözmek ya da işte farklı şekilde boş ver kafana takma umursa. Hani onlar da kendilerine göre çabalıyorlar ya, sadece dinleyeceksiniz diyorum. Gerçekten basit, basit.
Evet.
Son olarak şu kısımdan da bahsedelim mi Ayşenur Hanım?
Hı hı.
Bu biraz daha çocukluktan beri gelişebilecek bir beceri olarak değerlendirecek olursak.
Evet, evet. Hı hı. Tabii.
Şimdi çocuk yetiştirmekte olan <coughs> izleyicilerimiz açısından da işte ileride eşleriyle böyle sorunlar yaşamayan yetişkinler yetiştirmek için şimdiden çocuklarına nasıl yaklaşmaları gerekiyor?
Aynen. Hı hı. Hı hı. Tabii çok güzel bir soru bence. Harika bir şey bence geleceğe dairdi. <clears throat> Şimdi bizim çocuklarımıza rol model olurken ya da ebeveyn rehberliği yaparken eşimizle olan diyalogumuza da dikkat edeceğiz. Kendimin de kendime ilişkisi, yani kendimle olan ilişkimde de çocuğumun bana baktığı tarafa dikkat edeceğiz. Yani benim annem ya da babam, örnek veriyorum, kendi ihtiyaçlarını söyleyebilen birisi mi? Ya da benim ihtiyaçlarımı sorabiliyor mu? Ya da çocuğum benim nasıl olduğumu, halimi, hatırımı sorabiliyor mu? Yani evde insanların birbirini görebildikleri bir aile ortamı yaratabiliyor muyum? Ne kadar muhteşem değil mi? İnsanlar bazen bunlar tabii ki hepimizin yaşadığı şeyler şey değil ama bazı insanlar daha koyu ve derin yaşıyor.
Hı hı.
Diyor ki biz birlikteyiz ama hepimiz yalnızız ailede.
Evet.
Ve hepimiz tek başınayız aslında. Yani orada yemekte oturuyoruz ama hiçbirimizin birbirimizden halinden anladığı yok ya da hiç kimse birbirini aslında umursamıyor. Çok üzücü.
Maalesef.
Varsın ama yoksun gibi. O yüzden biz ihtiyaçlarımızı birbirimize nasıl anlatabiliriz? Çocuğumun ihtiyaçlarını anlatması için nasıl bir dil öğretebilirim? Yani mesela örnek veriyorum.
Evet.
Mesela sorulur ya klasik, okuldan geldikten sonra günün nasıl geçti? Bu çocuğun istediği zaman cevap vermesi gereken ya da her zaman cevap vermesi gereken bir soru değil. Ama bugün neler yaşadığınla ilgili benimle ne zaman paylaşmak istersen ben buradayım. Yanıma gelebilirsin. Ya da istersen bir oyunla birlikte bunları yapabiliriz. Ya da seninle birlikte yürüyüşe çıkabiliriz.
Hı hı.
Yani o çocuğun kendisini anlatması için böyle alanlar yaratmamız lazım. Ama dediğim gibi eşimle de böyle bir diyaloğa şahit olan çocuk bence 100 terapiye, yani binlerce saat terapiye bedel, öyle diyorum bazen. Hani sizin eş olarak, çift olarak yaptığınız bir şey çocuğun bilinçaltında muhteşem bir aslında kazanıyor. Yani düşünsenize bir babayı ve bir anneyi evde. Bugün günün nasıl geçti? O öbürküsü de gününü anlatıyor. Bugün yorulmuşsun filan. Bu böyle şey gibi geliyor değil mi insana? Ütopik bir tablo gibi aslında. Ama ne kadar basit ya, basit yani. Çocuğunuzu diyorum ya, böyle senelerce terapiye göndermenize gerek yok. Şunları yapın. Gerçekten çok kıymetli bir aile ortamı. Sonra düşünsenize kadın da eşine soruyor. Senin nasıl günün geçti? Bugün işte şöylesin, böylesin filan. Bir şeye ihtiyacın var mı filan. Şimdi bu çocuk buna baksa bunu yapar. Ben öyle çocukları tanıyorum biliyor musunuz Nihan Hanım? Anaokulunda ya da şeyde. Bazı çocuklar böyle bu kalıpları öğrenmiş.
Hmm.
Sonra bakıyordum böyle anaokulları. Ben seviyorum aileleri incelemeyi.
Eşler de birbirine öyle diyalogda bulunuyor.
Hı hı.
Eşinin halini hatırını soruyor. Bunu alayım mı diyor elinden. Şunu yapayım mı?
Hı.
Aa, öbür çocuğa bakıyoruz ki o da onun elinden almış bir şeyler yapmış filan. Böyle küçük videolarda çıkıyor ya şeyde filan, sosyal medyada da öyle.
Evet.
Çok tatlı yani o çocuk demek ki ailede empatiyi görmüş, empatik dinlemeyi görmüş, empatik ihtiyaçları fark etmiş ki o da arkadaşlarına onu yapıyor. Ama bak böyle yapma, benim canım yanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir tane çok güzel siyahi bir çocuğumuzun, Afrikalı bir çocuğumuzun videosu vardı. Oradaki o şey gibi işte saçını yapmış annesi ama saçını da böyle değişik bir şey yapmış. Biliyor musun anne diyor, saçımı işte arkadaşım işte Ayşe örnek veriyorum işte beğenmedi. Ama ben ona dedim ki ben beğendim saçımı ve annem yaptı. Peki sonra annesi soruyor sen ne dedin?
Hı.
Sonra ne dedi? Yine beğenmediğini söyledi. Ama ben tekrar dedim ki ben saçımı yaptım ve ben bunu beğendim. Annem de saçımı yaptığı için bu benim için güzel. Aferin kızım. Kendi ihtiyacını, kendi oradaki savunmanı, kendi ifadeni söylemişsin diye tebrik ediyor. Diyorum ki bu çocuk demek ki böyle kalıplarda yetişiyor. İhtiyacını söyle, sevip sevmediğini söyle. Ya da kendi beğendiğin bir şey olduğunda başkası beğenmediğinde bunu rahatlıkla söyleyebilirsin. Ve o çocuğun yüzündeki harikasın kızım dedikten sonraki ifade, diyorum ki muhteşem, gururlu, annem beni işte harika buldu filan. İşte bu çocuklara buralarda bunları verdiğimizde o çocuk bunları aslında yapıyor oluyor aslında.
Hı hı.
O yüzden biz bunu eşimizle aile ortamında ne kadar pratik halde yaparsak o kadar sağlıklı nesiller yetiştiririz aslında.
Evet. Bununla alakalı çok güzel hikaye kitapları da var.
Hah, evet.
Biraz daha duyguları anlama yönünde, empati becerisini geliştirme yönünde bu hikaye kitaplarından da yararlanılabilir.
Hı hı. Süper. Aynen.
Ve beraber sadece bunun odakta olduğu bir etkinlik de yapılabilir ama çocuğa bunu bu şekilde söylememize gerek yok.
Diye.
Mesela evde bir çiçek beslemek olabilir, bir hayvana bakmak olabilir.
Hı hı.
Burada da çocuğun yine empati duygusunu besleyebiliriz.
Tabii.
Çünkü empati duygusunda bu dünyada işte egosantrik olmaktan bahsettiniz.
Aynen.
Ben merkezci yaşamamalıyım. Benden başka canlılar da var. Benim ne yapıp ettiklerim karşı tarafı da etkileyebiliyor.
Kesinlikle.
Benim sorumluluk almam lazım. Sadece bir bitkinin bakımını üstlenmek bile başlı başına pek çok farklı erdemi çocuklara anlatabileceğimiz bir yandan etkinlikler bizim için.
Kesinlikle.
Bunun için çok uzaklarda bir şey aramamıza gerek yok. Ya da dışarıda bunu pratik edebilecekleri ortamları sağlamaya çalışmak biraz daha yardımseverlikle alakalı olabilir belki. O yüzden bunlar için biraz çaba gösterdiğimizde çocuk bunları anlamaya başlıyor. Hem aile ortamında şahit olmasıyla beraber hem de yaşına uygun ailenin yönlendirmeler yapmasıyla beraber. Orada o çiçeğin ihtiyacını görmek, aa bak yaprakları biraz aşağıya inmiş, suya ihtiyacı var, hadi beraber sulayalım, ertesi gün bakalım nasıl olmuş.
Evet.
Neyi görüyor çocuk? Karşımdaki bir canlı, onun da bazı ihtiyaçları var ve ben bunu gözetebilirim ve dışarıdan bunu görebilirim. Hikayelerden sonra kendimiz oyunlar yapabiliriz, hikayedeki karakterlerle alakalı konuşabiliriz. Ya da hikayeyi devam etmeden önce durdurup burada ne hissetmiş olabilir sorularını sorabiliriz. Ya da oradaki yüz ifadesini gösterip resimlerden yola çıkarak sence burada ne hissediyor diyebiliriz. Bunların hepsi bizim hayal gücümüze kalmış, çoğaltabileceğimiz oyunlar ama sadece bir oyun olmakla kalmıyor.
Kesinlikle.
Yani çocukların gelişimi açısından tekrar tekrar uygulandığı zaman gerçekten işte biraz daha yetişkinlik haline geldiğinde, okul çağına geldiğinde teşekkür edebilen, arkadaşının halini sorabilen, onu önemseyebilen çocuklar yetiştirmiş oluyoruz.
Aynen.
Daha yetişkinlik halinde evlilik hayatında neler olup bittiğini uzun uzadıya konuşmaya çalıştık. Ağzınıza sağlık Ayşenur Hanım.
Sizin de ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sizin de. Teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Benim için de.
Tabii üzücü durumlardan da bahsettik, bahsetmemek elde değil.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İnşallah hepimizin halden anlama kapasitesinin giderek daha arttığı bir dünyada yaşamaya başlarız bundan sonrası için diyelim.
İnşallah.
Kendini bilmekte bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım izleyen herkes için faydalı olmuştur. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın.